Herkese merhabalar. Bugün de İstanbul Galata'dayız. Şurası İstiklal Caddesi'nin başı, şurası Beyoğlu, tünelin olduğu yer. Bu aşağısı da Karaköy'e iniyor. Ve bugün de Galata Mevlevihane Müzesi'ne gireceğiz. Giriş bu şekilde. Gürültülü bir ortamdan bir anda sessizliğin içerisine düşüyorsunuz. Girdikten sonra sol tarafta Şeyh Galip Türbesi var. Buralarda dua edebiliyorsunuz. Burası yine Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait müze kart ile ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Müze kartınız varsa çok rahat bir şekilde içeri giriyorsunuz. İçeri girdikten sonra sol tarafta mezarlar var. Burası müze binası. Bahçesi bu şekilde. Az önce Taksim'in gürültüsünden bir anda kaçmak için güzel bir yer. Yani müze kartınız varsa müzeye girmeyecekseniz bile dinlenmek için hoş bir yer. Çok sessiz, sakin bir bahçesi var. Burada şadırvanı var. Müze şöyle güzel, beyaz eski bir yapı. Burada Hamuşan diye bir yer var. Neresiymiş? Sessizler. Anladığım kadarıyla mezarlık. Susmuşların yeri diye geçiyor. Şimdi aslında bizim kartımız var ama şuradan içeriden girmeyelim. Şöyle göstereyim. Şimdi müzeye doğru ilerleyelim. Dediğim gibi müzenin bahçesi çok sessiz, sakin. Çok böyle huzur verici. Bu arada burası mesnevilikle alakalı bilgiler de alabileceğiniz bir kaynak. Çünkü içeride birçok bilgi var. Maskesiz girilmez yazıyor. Önce şurayı da göstereyim. Burası da alt bahçe. Burada çoluk çocuk koşuyor. Şadırvanlar var gene. Şimdi müze dahilinde sigara içilmiyor. Bebek arabasıyla girilmiyor. Kamera yasakmış. Soracağız. Pardon. Video çekmemizde sorun var mı? Tamam. Tamam. Video çekmemiz yasakmış. Şöyle göstereyim. İçeride küçük küçük odalar var. Bu odalarda Mesneviliğe ait ürünler var. Onların kullandığı eşyalar var. Ve üst katta da, üst kata doğru ilerleyelim o zaman. Bir mesnevihane bölümü var. Burada işte video çekmek yasak olduğu için kendiniz aslında gezip görmeniz daha faydalı olacak. Şimdi güvenlik izin vermedi. Çünkü aşağıdaki şeyler çok loş. Belki ışıktan, belki sesten, belki de başkaları rahatsız olur diye oraya uygun olmadığını söylediler.
Şimdi semahane onarım kitabesi diyor. Çok güzel böyle bir kapı var. Buradan girebiliyoruz. Burası burada bir çıkış var ama personel harici girilmez yazıyor. Burası semahaneymiş. İçerisi bu şekilde. Böyle sol. Şu aşağıda bir merdiven var. Orası işte müze kısmı. Biz az önce oradan çıktık. Yani oradan yukarı çıkılıyor. Ama hani yasak denildiği için oraya inmiyorum. Daha doğrusu video çekmek yasak olduğu için inmiyorum. Burası bu şekilde. Müze bu şekilde. Dediğim gibi içeride mezarlar var. Şu tarafta suskunlar diye. Suskunlar mıydı? Susmuşlar pardon. Susmuşlar var. Burası üst kat giriş. Öbür taraf alt kat giriş. İçeri girdiğinizde zaten bu sessizlik ve bu eski binalar size hemen böyle bir huzur veriyor. Çünkü çok yıllanmış ağaçlar var burada. Zaten içeride bir türbe var. Şurası da türbe. Türbede duanızı ediyorsunuz. Geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Güzel bir gün geçiriyorsunuz. Burası neymiş? Şeyh Agah Efendi vefatı. Taşın yapılışı 1941 diyor. Bunlar herhalde daha önceden olanların yerine güncellenmiş. Şeyh Mehmet Şemsi Efendi de diye bu şekilde. Burada çam kozalakları falan var. Evet. Dediğim gibi aslında burası gizli kalmış bir bahçe gibi. Şurada nar var galiba. Bir yandan müzeden olayı sebze meyveye <laughs> çevirdik. Müze gezisinden ziyade.
Kim o? Mehmet abi daha balları test edeceğiz daha. Sağlam mı değil mi? Niye? Kız geliyor. Gel.
Videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere.